Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle kart serimize başlıyoruz arkadaşlar. Kart serisi nedir arkadaşlar? Göstereyim size, işte bu yeni Super Friends kartları yeni çıktı işte onları arkadaşlar kart seri. Bunları göstereyim size yani şuraya kadar. Hemen arkadaşlar başlayalım. Bundan sonra sıralayacağız arkadaşlar. Fernando yetenek 98 arkadaşlar. Ülkesi Brezilya. Mesut Özil ülkesi Türk. Yetenek 98. Nuri Şahin arkadaşlar Borussia Dortmund'lu 96 96 arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Muslera 98 arkadaşlar. Yetenek olarak. Safa Yılmaz 92. Kerim Frei 92. Erkan Zengin ve Mehmet Ekici de 4 tane arkadaşlar 92 var arkadaşlar. Bunlar da 92. Arda Turan arkadaşlar. <clears throat> Bu Arda Turan 98 arkadaşlar. Atletico Madrid formasıyla ama bu. Onun Barcelona forması da var. İşte bu yıldızlar 4 yan yana. Arda Turan 98 demiştik. Gareth Bale 99. Pedro 95. 96 pardon. Neymar da 100 arkadaşlar. Hugo Gonzalo o da 90 97. Scaroni 96. Caner 96. Hulk 98. Arda Turan 99. Mesut Özil 98. Chicharito da 94, 94 arkadaşlar. Bu da Edinson Cavani 98 arkadaşlar. Edinson Cavani. Şimdi arkadaşlar size bir şeyleri göstereceğim. Hack olan kartları göstereceğim arkadaşlar. Hack olan kartları hemen göstereyim size. Hack olan kartlar arkadaşlar mesela bu. Bunun arkası da hep ikisi de arka var arkadaşlar. Kepme oyunda siz buna arka derseniz yani o rakibin de illa arka gelecektir. Onun için o kartı alırsınız, yapıştıracaksınız yani bu kartları arka arkaya olacak. İkinci bir hack kartımızda Arda Turan. Ön diyeceksiniz. İlla ikisinde diyeceksiniz ki bak ne Arda Turan'ı böyle yaptım arkadaşlar. Size söylemek için. Arda Turan da arkadaşlar diyeceksiniz ki kepmeli oynayan gel Arda Turan koyuyorum bak adam gibi bir şey koy yani adam gibi adam koy kartları diyecek. Mesela atıyorum o da Gareth Bale koyuyor. Rahat alırsınız yani onu söyleyeyim. Rahat değil yani garanti alırsınız. Onu bir söylemekte bulunayım. Neyse arkadaşlar burada birinci futbolcumuz kesin ama kesin şeydir. Neymar'dır. Neymar'ı arkadaşlar elimize alalım. Bunu birisiyle karşılaştıracağım. Zaten elenmiş olabilir yani. Messi, Ronaldo falan bende yok arkadaşlar ama size göstereyim. Neymar. Arkadaşlar yeteneğe başlıyoruz bir 100. Yeteneğe 100 arkadaşlar tamam. Yeteneğe 100 olan başka birisi var mı? Yok.
Gareth Bale 99. Evet arkadaşlar. Yani gördüğünüz gibi direkten bu birinci oluyor zaten. 100 yetenek. Barcelona'da şeyden sonra bu da iyi oynuyor yani. Luis Suarez de iyi oynuyor. Barcelona'da Messi. Yani arkadaşlar. Arkadaşlar bu serinin başlangıcıydı bu. Bizde çok kart var. Yani bende çok kart var. Gördüğünüz gibi şu kartlar. Mesela arkadaşlar. Bunlar da göstereyim size. Göstereyim. %100 futbol, süper futbol 2016 arkadaşlar serisi bu. Onu söyleyeyim. Kapatalım şuraya. Evet arkadaşlar. Futbol serimizin sonuna geldik. Daha çok istiyorsanız bir like ya da yorum yapmayı unutmayın. Bay bay.